altı yıl önce liseli öğrenciler tarafından geliştirilen Pars Robotics projesi meyvelerini verdi. Bu proje Türkiye sınırlarını aştı. Başakşehir'in genç mühendisleri başarıdan başarıya koştu.
Yaptığımız tek şey üşüyerek, bazen yanarak robot yapmak oluyordu.
Ama pes etmediler.
Bir elektrik elektronik öğretmeninin robotik yarışmalarına çocukları dahil etmesi isteği üzerine çıktı.
Hayallerinin peşinden koştular. Genç mühendisler yaptıkları projelerle başarıdan başarıya koşuyor.
En büyük hedefim buradaki arkadaşlarımla, tanıdığım insanlarla kurduğumuz şirkette uluslararası ölçekte bir konuma gelmek.
Onlar Başakşehir'in genç mühendis adayları.
Başladığımızda yönetimimiz vardı.
Başakşehir Belediyesi'nin desteğiyle Pars Robotics projesini gerçekleştirdiler.
Yaptığımız tek şey üşüyerek, bazen yanarak robot yapmak oldu.
Başarı hikayeleriyle Türkiye sınırlarını aştılar.
Katılacağı tören. Pars fikri iki bin on altı yılında okulumuza gelen bir elektrik elektronik öğretmeninin robotik yarışmalarına çocukları dahil etmesi isteği üzerine çıktı aslında.
Başladığımızda basit bir sınıfla ilerlemeye çalışıyorduk.
Ardından seneler geçti ama onların hevesleri hiç kırılmadı.
Güvenimize özgüven katarak ilerlememize sahip olduk.
Teknofest Binek Otonom Araç Yarışması'nda birinciliğe yükseldiler. Milli teknoloji hamlesinin gurur kaynağı oldular.
Onlar başardıkça ben mutlu oluyorum.
Biz aracın yapımını başladıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim öğretim açılış törenine biz de davet edildik aslında, Cumhurbaşkanımızın katılacağı törene. Sağ olsun Cumhurbaşkanımıza yedi dakikalık bir sunum gerçekleştirmiştim orada ve orada Akıncı'dan bahsetmiştim. Kendisine bahsettikten sonra sağ olsun bizi kırmadı ve bizim de aracımıza imza attı uğurlu gelmesi adına. O gün attığı imza bizim için manevi bir değere sahip. O değerle birlikte aslında her gün kendi özgüvenimize özgüven katarak ilerlememize sahip oluyoruz.